Merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Ahmet Karakurt. Bu videomda sizlere soru çözerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunun hakkında bazı bilgiler vereceğim. Fazla soru çözmek önemli. Fakat çok soru çözmek demek konuyu çok öğrenmek anlamına gelmiyor. Amacımız soru çözerken eksikliklerimizi, hatalarımızı görmek, bunları düzeltmek ve çalıştığımız konuları tekrar ederek pekiştirmektir. Peki soru çözerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle soru çözmeden konuyu mutlaka iyice çalışmamız ve özümsememiz gerekir. İkincisi, hangi sınava gireceksek onun felsefesine uygun sorular çözmemiz gerekir. Örneğin 2010 öncesinde o zamanki ismiyle ÖSS sınavında bilgi ve kavrama düzeyinde sorular hazırlanırken günümüzde TYT, AYT gibi sınavlarda analiz gibi daha üst düzey yetenekleri ölçen sorular hazırlanmakta. Yine zaman kazanmak adına soruyu okumadan direkt şıklara yönelmek sizleri yanıltabilir. Ayrıca doğru şıkkı bulduğumuzu düşünerek bütün şıkları okumadan işaretleme yapmayalım. Arkadaşlar, her gün belirli miktarda soru çözün ve çözmüş olduğunuz soru sayısını giderek artırın. Burada videoma son verirken çalışmalarınızda başarılar diliyorum.